Dostlar selamlar. Top Eleven'ın yeni sezon yeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Sezon tüm hızıyla devam ediyor. İlk maçta yepyeni sezonumuza başlamıştık. Bu videoda acaba nerede kaldık? Bizleri nasıl bir macera bekliyor onları anlatacağım. Ama onun öncesinde sizlere yine AppGallery sponsorluğunda hediyemle geldim. Hediyenin ne olduğunu merak ettiğinizi biliyorum. Özellikle oyunda token harcayanlar burayı iyi dinlesinler. Çünkü oyunun pahalılığından şikayetçiyiz. Ekonomi çok kötü olduğunu söylüyorsunuz. Oyunlara harcadığınız paranın gitgide azalması gerektiğini söylüyorsunuz ve Huawei'de acayip bir kampanya yapmış. Aldığınızın yüzde onunu size geri iade ediyor. Neymiş bu kampanya? Tam şurada görüyorsunuz. Ben yavaştan inerek şimdi size göstereceğim kampanyanın detaylarını. AppGallery ile en iyi oyununuzu oynayın. Tüm siparişlerde yüzde on Huawei puan kazanın. Bizim zaten hangi oyunu oynadığımızı biliyorsunuz. Top Eleven'a Facebook ile giriş yapabilirsiniz. Emülatörlerden oynayabilirsiniz. AppGallery'den nasıl indireceğinize dair videomuzda ilk videoda anlatmıştık bol bol. Onu da yukarılara ekliyorum. Oradan AppGallery üzerinden Top Eleven nasıl indireceğiniz, nasıl kuracağınızın detaylı şekilde öğrenebileceğinizi, nasıl ödeme yapabileceğinize kadar detaylı bir şekilde anlatmıştım. Onu oraya ekliyorum. Bu teklifin tüm Android kullanıcıları için geçerli olduğunu tekrar altını çiziyorum ve Huawei kullanıcıları için ayrı, Huawei kullanıcısı olmayanlar için iki ayrı seçenek var. Huawei kullanıcısı olmayanlar için ödeme sistemi olarak hatırlarsınız H S M Core'u indirmeleri gerekiyor. Tabii ki önce AppGallery'yi indirecek. Burada kimlik oluşturup oradan doğru kayıt olacak. İlk videoda bunu anlatmıştık. Oraya referans verebilirsiniz. Huawei kullanıcıları için daha kolay. E, giriş yapıp kaydoluyorlar. Ülkeyi seçiyorlar ve adım üçte de oyunu indirdikten sonra kupon ödeme sırasında otomatik olarak uygulanıyor. Yani Huawei kullanıcıysanız iş daha rahat oluyor. Peki teklif ne? Tüm alışverişlerde yüzde on Huawei puanının geri verilmesi. Size bunu örnekle açıklayayım. Her ay mesela e, seksen dokuz doksan dokuz tutarında bir tane paket var Top Eleven'da. Bu yüz yetmiş altı token paketi aslında AppGallery'deki. AppGallery üzerinden bunu satın aldığınızda yani doksan lira seksen dokuz doksan dokuzun yüzde onu olan dokuz T L tutarını Huawei puan olarak otomatik olarak hesabınıza geri yüklüyor ve bu puanla sekiz doksan dokuz değerinde on dört token paketini de aslında ücretsiz alabiliyorsun. Yani yüz yetmiş altı artı on dört havadan geldiğinde yüz doksan token'a sahip olabiliyorsun yüz yetmiş altı token almak yerine. Ya da daha büyük bir pakette dokuz T L indirime sahip olabiliyorsun. Ayrıca bu puanları başka oyunlarda da kullanabiliyorsun. Sadece Top Eleven'da kullanmak durumunda değilsin. O S M'de var, ben çok seviyorum bir başka futbol oyunu. Onda da kullanabilirsin. Ama puan kazanımının sadece Top Eleven'da olacağını da altını çizeyim. Sonrasında kazanılacak maçlar var. V I P program biraz tuzlu. Eğer her ay dokuz bin beş yüz lira harcama yapıyorsanız V I P programla otuz bin yedi yüz seksen T L'ye varan kupon şansı da Game Center'da varmış. Game Center bayağı bu konuda bonköre benziyor. Biz işimize göre dönelim, Top Eleven'a dönelim. Çünkü üç D canlı maç artık Top Eleven'da mevcut ve biz de zevkle oynuyoruz. Discord'a geleceğim. Discord sunucumuza nasıl geleceğinizi anlatmıştım. Uygulamalı göstermemiştim.
Hadi şimdi AppGallery'nin Discord sunucusuna hep beraber gidelim. Discord'umuzu açıyoruz. Topluluk keşfette AppGallery yazıyoruz buraya. AppGallery'den sonra zaten AppGallery Official Discord Channel T R çıkıyor. Buradan kendi serverımıza üye olduktan sonra tüm sunucuların, e, önemli duyurularını, kampanya duyurularını, her şeyi discord nokta g g tire appgallery veya benim gibi direkt AppGallery aratarak ulaşabiliyorsunuz. Hadi artık takım ne durumda? Sarı Kanaryalar ne yaptı? Oraya geçelim. Evet, tekrardan hoş geldik takıma. Şu birinci günün ödülünü alalım. Ah diyerek başlayalım bakalım. yüz elli paramızı da güzel aldık. Tertemiz paramızı aldık. Bence okey. Top eleven mücadelemizde güz sezonunu yeni bir mücadeleyle kutluyoruz. Soğuk hava, zorlu rakipler ve muhteşem ödüller seni bekliyor. Festifall karşılaşmasının mücadelesini şimdi oyna diyor. Okey, Festifall mücadelesini şimdi oynayalım bakalım. O konuda bir korkumuz yok. Git diyelim. Yeni Top eleven duyurusu. Yeni Top eleven Ligi en golcü oyuncu heyecan verici yeni tasarımlar getiriyor. Toplumumuzun önerileri üzerinden en golcü oyuncu mücadelesini lig ekranına dahil ettik. Güzel. Buralar güzel duruyor. Oyuncumuz gelişim <laughs> kaydetmiş. Ahmet Sağlam an itibariyle beşlemiş. Sarı Kanaryalar olarak yedi maç sonunda beş galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle üçüncü sıraya gelmiş durumdayız. Ortalık iyi durumda. İtalya İngiltere galibi tahmin et, ekstra ödüller kazan. Çok iyi iş. Ekstra ödüllerde de İtalya İngiltere. İtalya şimdi zaten sıkıntıdaydı. İngiltere çok formda ama sıkıntı ya. Şöyle bakıyorum sanki İngiltere'ye daha yakın gibi ya. Maç günü de yirmi üçünde ama bakalım. Yani değerlendirmek isteyenlere on dört liradan oynayabiliyorlar. Şu an takım iyi duruyor. altıda bitirmekte, ilk altıya girmekte hedef. Biz üçüncü sıraya yerleştik. E, dördüncü sırayla bir puan farkımız var. Yukarısıyla da bir galibiyete bir anda ikide buluruz kendimizi. Jose yedide yedi ile gidiyor. Onu biraz zor yakalarız ama, e, şu an hedeften kopmamış vaziyette takımı bence üst seviyede tutuyoruz. Ev sahibine geliyorum. Bildirimleri okumak için heyecanlıyım. Güçlendirme laboratuvarına bakalım. Bize neler sunacak güçlendirme laboratuvarımız? Henüz bir şey sunamıyor gördüğünüz gibi. Orayı pas geçeceğiz mecburen, güçlendirme laboratuvarı tarafını. Toplayabileceğimiz neler var ona bakıyorum. Festival mücadelesini görüyorum. Özel eşyalar ve daha fazlasını kazan. Kalan ücretsiz giriş üç. Ben ilkini katılma taraftarıyım. Her turda ilerlemek için diğer menajerlerle rekabet et. Her seviyenin final turunda seni bir festival karşılaşması bekliyor. Yenildiğinde ilerlemeni korursun. Okey. Ben hazırım.
Turnuvanın farklı seviyeleri var. Farklı sayıda turlardan oluşuyor. Bir seviyenin son turunun kilidini açmak için diğer menajerleri yenmen gerekiyor. Okey. Bu maçlar oyuncuların kondisyonunu etkilenmez. Süper. Her zaman ilerlemen her aşamada kaydedilir. Sınırlı sayıda ücretsiz yeniden deneme hakkım var ki ben de üçtü. Girdi işte bakmıştık. Bir oyuncu bu maçlarda kart görebilir. Cezalar bu maçtan diğerine etki etmez. Süper. Her şey burada olan, Festifall'da olan Festifall'da kalıyor. Müthiş. Tüm maçlar ideal hava koşullarında oynanır. Turnuva yalnızca bir kez tamamlanabilir. Ödülleri yalnızca ilk ilerlemede kazanırsın. Hazırım ben Festifall mücadelesine. Artık beni oynamatır mısın? Blue Menu Boys, Sarı Kanaryalar. Baktığımda şöyle ilk seviyede tabii ki şey biziz, favori biziz. Bunun için dans ayakkabılarını giymek isteyebilirsin. Blue Menu gençleri Yoga Bonito hakkında birçok şey biliyor. Galibiyet ödülü de artı iki enerji. Ben şimdi oynamaya hazırım ya. Ben takımı dinlendireyim, bir takım bir rahatlasın. Bugün biraz para harcayacağım. Blumenau Boys'un galibiyetiyle beraber ondan sonra geçen hafta neler yaptığımı incelemek istiyorum. Bakalım. Maçlara girmeyi de özlemişiz. Epey olmuştu hatırlarsanız. Hem ev hem deplasman kitlerinin rakibin ev kiti renkleriyle çakışıyor. Bu nedenle kulübün bu maçta geçici üçüncü formayı giyecek. Okey. Çakışmışız renklerde, sıkıntı değil. Yeter ki bizim kadromuzu korusunlar. Atak yiyor muyuz? Aman diyeyim beyler. Yok. Sıkıntı değil. Ben iki D'yi daha çok seviyorum. Bana C M yıllarını hatırlatıyor. Her ne kadar üç boyutlu sistemde açılmış olsa da biraz eski kafalıyım bu konuda. Batmaz. Ver aşağıya. Çok aşağı verdim be. Öztürk. Batmaz'ı bul. Vur kafayı. La, ah, İtalyan forveti. Ve gol. Süper. İşte İtalyan forvetim. Süper. Dakika yedide bir sıfır öne geçtik. Geride oyun kuruyorlar. Oyun kurmalarına izin verme. Ortada o Aktaş da kaptı topu. Ver yukarı. Lantinotti'yi iyi ki almışız bak. Adam tur getiriyor bize. Aktaş. Zengin. Lantinotti aşağıda, onu bulun. Lantinotti. Olmadı. Olsun olsun, iyi oynuyor Lantinotti. Golünü de attı. Korner organizasyonu gelir mi? Jorge Jesus takımı mısınız be? Demir ortaladı. Lantinotti. Ah.
Kendi yıldızımızı yarattık İtalya'dan ama Blumenau bizle çok baş edemeyecek gibi. Topu oynayan bizimkiler çünkü. Öztürk iyi yoruldu dokuz numara. İkinci yarıda onu alırız olmadı ya. Zengin kapamadı orada. Bir kapabilseydi. Aman geçirme. Ay Kaya. Aferin. Güzel uzaklaştırdık. Maçın üçte birlik kısmı gitmiş durumda. Şu ikiyi atalım, rahatlayalım ama. Öztürk yine geliyor. Soldan iyi geldik. Batmaz. Yok. Kalecinin üstüne vurdu. Atak sıklığımız bayağı geniş ya. Batmaz Lantinotti'yi gör. Kendin vurma. Lantinotti'yi ay- ayarlayın o pozisyonu. Tehlike önlendi. Yemememiz gerektiği kadar atak da yedik ilk yarıda yalnız. Devre arasında bakacağım istatistiklere. Aman. Oh, kaleciyi kurtardı. Offside'miş zaten ya. <laughs> Offside'ı da gösteriyor. Çok güzel olmuş oyun ya. İlk yarıda artık son ataklar. Oralarda kaptırmayalım da. Çok güzel. Lantinotti. Lan ah. Lantinotti dağlara taşlara vurdu. İlk yarıda artık son atak. Onu da biz mi yedik? Kaya kap topu. Bizim stoper bırakmaz onu. Hah, bir de hızlı oyna desek. Yok olmadı. İlk yarı biter buradan. Devre arasında şöyle istatistiklere bakalım. Topa sahip olma bizde. Toplam şut dokuza bir, açık ara öndeyiz. Kaleyi bulan şutları yok. Bizim beş tane var. Güzel. Devre arasında bir dizilişe de uğramak istiyorum. Özellikle sol tarafta Öztürk çok yoruldu. Oraya ne yapabilirim? Ee, Lantinotti'yi A M C'ye yerleştirebilir miyim? Onu düşünüyorum. Şöyle A M C'ye çekip onu Öztürk'ün yerine bir orta saha alma planım var. Şöyle Korkmaz'ı da onun yerine alıp sistem değişikliğine gideceğim. Şöyle üçlü orta saha. Önlerinde Lantinotti. Çift forvette de Zengin ve Batmaz'ı oynatacağım şöyle. Bakalım bize neler getirecek bu taktik. Öztürk. Ver aşağıya. Vur artık vur. Ah, kalecinin üzerine vurdun. Şu ikiye atalım da oyunu çabucak rahatlatalım. Korkmaz'ı aldık oyuna. Aktaş. Batmaz. Batmaz çok iyi. Vur artık. Ah. Şu bitiriciliği mutlaka antrenmanlarda çalıştırmamız gerekecek. Belli oldu. Atakta yemeyelim de şu dakikalarda. Hiç tatlı olmaz. Daha isabetli şutları yokken aman ilk isabetli şutu verdik de offside. Yine offside. Bu da sayılmaz. Bu daha net ya. Çok net offside bu. Güzel. Şu ikiyi atalım artık. Bir korner organizasyonu daha. Ters hata dönüşmesin de. Yok. Zengin bugün kötü oynadı. Batmaz'a pek eşlik edemedi. Bizim kulübeyi de acilen doldurmamız lazım. Hamle sayım çok düştü. Kaya gir artık orada mücadeleye. Aman Aktaş kapat. Aktaş kapat. Aferin Aktaş. Kaleci hiç iş düşmedi ya. Adam hep offside'dan geldi şutlar. Çok atak yemeye başladık bu dakikalarda. Aferin. Şöyle bir orta sahada değişiklik daha yapsam. Aktaş'ın yanına Ertem'i alsam mesela. Demir'in yerine de Ersoy'u alıp orta sahayı tümden şöyle güzelce bir değiştirdim. Takım bir nefes alsın orta sahada. Aktaş oyundan çıkmadan önce son işlerini de yapsın. Aa, ikiye attı Batmaz. Dışarı vurdu derken maçı çevirdi. <laughs> Güzel, temiz galibiyet oldu. Erdoğdu iyi kaptı.
Maç bitiyor. Gol yemeden geçtik bu turu. Zaten net galibiyet beklentimiz vardı. Mental açıdan ve fiziksel açıdan iyiydi. Oyuncularımız iyi top çaldı diyor. İstatistiklerde de yüzde altmış beş top bizdeydi. on yedi şut gönderdik. Yani tek tük geldiler. Şöyle bakıyorum istatistiklere. Öztürk sekiz iki ile bayağı önde duruyor. Ama sekiz altı ile Vidal maçın adamı olmuş. Sağ bekimiz. Bence gayet iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Maçtan rahatça çıkabilirim. Şöyle galibiyetlerimizi de alalım. Ne düşündüğümüzü söylersek beş token daha verecekmiş zaten Top eleven. Ben şuradan iki enerjimi alayım da önüme bakayım. Tertemiz galibiyetimi kutlayayım. Sonraki seviyeyi açtılar. Blumenau gençlerini ne oldu? Yoga Bento falan diyordunuz. Onları yenilgiyle gönderdik. Bakalım şurada transferde bir soru işareti ünlemi görüyorum. Ünlem neye yol açıyor transferde? Transferde iyi oyuncular var. Gözlemcilikte zaten geliyor da bütün parayı onlara hayatta harcamam. Biliyorsunuz açık arttırmaya çok daha meyilli bir insanım. Ama önce şu ünlemleri bir temizleyeyim. Etkinlikte ikinci turu açtık. Dostluk şampiyonasına niye hak kazanamamışız? Önce sezonun ligini ilk sekiz içinde tamamlaman gerekiyor. Tamam, zaten üçüncü sıradayız. Çok çok sıkıntı olacak bir şey değil. Beklesin bizi. Oraya da yakında gireceğiz. Şu antrenmanı bir yaptırayım da kafam rahatlasın benim. Alıştırmaları seçiyorum. Antrenman seviyesinde altıya çıkmışız zaten. Şimdi şut tekniğini mutlaka geliştirmem lazım. Ben golcülerimden pek memnun değilim. Çünkü geçen maçta da gördüğünüz dağlara taşlara vuran bir ekip vardı. O yüzden alıştırmaları seçiyorum. Şut tekniği koyuyorum. Hızlı kontra atak koyuyorum. İki tane hücum koyacağım. Savunmada rakibe pres uygulama koyuyorum. Fiziksel zihinselde de depar atma kondisyon olarak koyuyorum. Bir antrenmana başlasınlar. Oyuncuları da seçiyorum. Hepsini seçeyim şöyle. Ee, bitti diyerek antrenmanı başlatıyorum. Şöyle bizim çocuklar bir nefes alsınlar. Güzel. Antrenman puanları da yükseldi. Deneyim puanları da bizimkilere geçtiğine göre antrenmanımızı bitirebiliriz.
Şu ligdeki son duruma bir bakacağım. Jubilant Onion'la oynayacağız. Bizden kalite olarak çok daha düşük bir takım. Hazırlık seviyesi niye kötü diyor. İlk on birinizden bir oyuncu sakat. Şunu iyileştirelim. Şu morali arttırabiliriz. Zaten enerjimizi kazandık. Şu on birinizde dinlenmediğiniz dediğin on dinlenmemiş. on parada ona helal olsun. O yüzden takımı net bir şekilde hazırlayalım. Görevleri tamamladığımız yerler de var. Oradan bir bonus da alayım özel sponsor görevinden. Şöyle bakıyorum. Niye göremiyorum? Premium'la alabiliyorum şu an. Normali daha açılmamış gördüğün gibi. Beni kandırıyorsun orada bildirim verip bana. Heh, şunu alabiliyorum. İyi, güzel. İkinci kilometre taşına ulaştık. Şu bir. Şu da iki. Footy Scrum logosunu kazandık. Okey, güzel. Ne ödül verdi ya. O kadar laf söyledik ama finans tarafı sıkıntı yaratmadı. Ev sahibine geri dönüyorum. Son maçımızda Trippy Rabbit'i iki bir ile geçmişiz. Burada Batmaz ve Kaya gollerini sıralamış. Güzel. Top daha çok bizdeymiş. Şimdiki rakibimiz Jubilant Onion. Şu ligdeki duruma bir bakalım. Jubilant Onion sekizinci sırada, tam potada. Biz onlardan çok daha iyi rakip olduğumuzu düşünüyorum ben. Bugünün sonuna gelirken kadroma bir daha bakacağım. Kadrom bence bu lig seviyesini atlatıp bir sonraki lig seviyesinde takviye yapacak düzeyde. Ya kalecimden memnun olmadığımı söylemiştim. Ama yani pek de yapabileceğim bir oynama alanım mevcut değil. Şimdi Sağlam'ı da sakatlıktan döndürdük. Sağlam'ın geri dönüşü muhakkak sahaya da yansıyacaktır. <laughs> Lantinho, e, İtalyan kanat forvetimiz son maçta işini yaptı. Ya bir göbek, belki bir sol bek, bir kaleciye takım çok daha farklı yerlere gidebilir de transfer için öyle bir fırsat transferi var mı emin değilim. Bakıyorsun mesela gelmiş kaleci yirmi yaşında kabul ama kırk iki de çok ya. Ya bir kaleci için ne yapıyorsunuz? Oralar bence çıkılması zor bedeller.
Mesela Holly olarak defansın soluna bir ismimiz var ama ilk teklifi ver diyor. Ben bir veririm mesela Holly'ye. Gelecekse gelsin, başımın üstünde yeri var Lucas Holly'nin. Diğer tarafa bakıyorum. McAdam mesela kaleci. Direkt bir vermişler. iki ver, verilmiş. Bunu da sırf sadece yukarıda görmek için takip edeceğim Scott McAdam'ı. Arkadaşlık isteğim onaylanmış bu arada. Ee, orta sahanın ortasına takviye yapabilir miyiz diye bakıyorum. Yok. Orası o kadar çok ön planda bir isim yok. Zaten ikisini de hemen arttırdılar dikkat ediyorsanız. Hem Holly'yi hem McAdam'ı. İkisini de bir gözlem altında tutalım. Nerelere gideceğini görelim ve bu bakalım satın alım yapabilir miyiz? Mantıklı yerlerde olursa ondan sonra karar verelim. Şu an biri dört, biri beş mücadele sürüyor. McAdam altı oldu. Kaleci bulmak zor çünkü. Kaleci o kadar kolay alınabilen bir şey değil. Ve insanlar da bunun farkındalar. Sol bek yine bir nebze bulursun da. üç dakika var. Biz şöyle kadromuza baktığımızda kalecimiz gerçekten Şier çok çok iyi durumda değil. Ya Kaya'yı gene bir nebze idare ederiz de. Bence orta sahada gerekiyor net bir şekilde. Yani olmazsa olmaz iki transfer olarak bakıyorum. Bu arada kaleci yürüdü gitti sekize. Kaleci belli ki pazarı sert geçecek. Holly için altı teklif var. yedi verebilirim Holly için. Kaleci onu buldu. Kaleci işi biraz daha sıkıntılı geçecek gibi. iki on üç. Artık son iki dakikanın içindeyiz. Holly de yedide kalmaz. Onun da pusuna yatanlar vardır şu an. McAdam onu buldu. Holly yedide şu an bizde duruyor. Son iki dakikanın içine girdik artık. Takım iyi gidiyor. O yüzden rahatım. Holly'ye sekiz verdiler bak. Juan Rodriguez Carbonell. Al sana dokuz Carbonell. McAdam'da biraz ortalık karışacak gibi son bir dakikada. Böyle yirmiye doğru kadar bile gidebilir McAdam. Şaşırtmaz beni bu gidişi. on bir geldi McAdam'da. Yavaştan son bir dakikaya da gidiyoruz. on üç geldi bak McAdam. Holly on oldu. Holly'ye hızlıca on bir verip McAdam on dörtleri buldu. McAdam yirmiye doğru kıracak belli o da. Bakalım bizi neler bekleyecek McAdam'da. Max koymuş kafaya zaten. Zaten bu ikisi çekişiyor şu an. Son bir dakikanın içindeyiz. Holly on birde. Max on dörtte.
elli saniyenin içindeyiz. kırka girdik. Hala Max'in on dördün üzerine çıkan yok burada. otuz saniye. Holiday on birde şu an. Son otuz beş saniyeye girdik. Max'in teklifin üzerine hala yok. Şöyle yirmi saniye kala ben zaten bir piyasaya çıkacağım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş diyerek ben bir geleyim. on beşi vererek. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. on yedi olarak verdim. Zapka on sekiz vermiş. on dokuz verdim. yirmi vermiş. yirmi bir verdim. yirmi iki vermiş Zapka. yirmi üç verdim. yirmi dört vermiş. yirmi beş verdim Zapka. yirmi altı, yirmi yedi verdim Zapka. yirmi sekiz vermiş. yirmi dokuz, otuz. Zapka'ya bayağı otuz iki verirse al senin olsun bu kaleci. Bu da otuz üç son teklifim. Veriyorsan otuz dördü. Hadi bakalım mister Zapka. Bu da mister Zapka'ya pazarlık dersi olsun. Holly'yi kaybettik ama kalecimizi kattık kadroya. Scott McAdam yeni kalecimiz. E, kaleciye ciddi anlamda özendim. Neden? Bence atanınla tutanının çok iyi olması lazım bu oyunda. Kaliteyi kazandıran şey bu iki isim oluyor. Ve Şier gayet çok kötü bir kaleci durumundaydı. McAdam'ı şöyle şuraya alalım. Kalecimizin de parlaması çok değerli ve takım değeri direkt fark etti. Artık daha rahatım. Daha rahat izleyeceğim maçları. Ve e, paraya kaleci konusunda ve hücum oyuncusu konusunda pek acımayan biriyim. Zaten bunu da net bir şekilde görmüşsünüzdür. Mokanu Marius arkadaş olmak istiyormuş. Seve seve onaylarız Mokanu Marius'u. Onu da bir ara dostluk maçı yaparız. Bugünlük bu programın sonuna gelelim. Hediyelerimiz sürekli sürecektir. AppGallery'nin katkıları dolayısıyla da programımıza teşekkür edelim. Onlardan da eğer e, token almak istiyorsanız e, elinizi korkak alıştırmayın. Benim tokenlar bitti. Onlara da bir uğrayacağım. Bakalım yeni bölümlerde bizi neler bekleyecek. Yeni bölümlere kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.